Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tarih dersi beşinci ünitenin İslam Dünyasının Liderliği adlı konuyu işleyeceğiz. Ee, bir önceki videomuz İstanbul'un fethi konusuydu. Şimdi de İslam Dünyası Liderliğine konusunu e, işleyeceğiz. Şimdi birinci Selim yani Yavuz Sultan Selim'e geçmeden önce e, kısaca ikinci Beyazıt ve Cem Sultan olayından bahsedelim. Fatih arkadaşlar bin dört yüz seksen bir yılında vefat etmesi üzerine yerine ikinci Beyazıt tahta çıkıyor. Ve ikinci Beyazıt'a karşı kardeşi Cem Sultan bir taht mücadelesine girişiyor. Cem Sultan'la ikinci Beyazıt girdiği taht mücadelesini kaybediyor. Yani Cem Sultan e, abisi ikinci Beyazıt'la girdiği taht mücadelesini kaybederek Memlüklü Devleti'ne sığınıyor. Bunun üzerine arkadaşlar Cem Sultan tekrardan Karamanoğulları Devleti'nin desteğini alarak e, ne yapıyor? Tekrar ikinci Beyazıt'a karşı bir mücadeleye girişiyor ve bunu da kaybediyor. Bunun üzerine Rumeli'ye geçerek Rodos Şövalyelerine sığınıyor. Rodos Şövalyeleri tarafından da Fransa'ya naklediliyor arkadaşlar Cem Sultan ve Hristiyan hükümdarlar tarafından bir Haçlı seferine kullanılmak üzere bin dört yüz seksen dokuzda Roma'ya getiriliyor. Cem Sultan olayı arkadaşlar bir iç sorun iken bu Memlüklere, Karamanoğullarına, Rodos Şövalyelerine sığınmasından dolayı devletler arası bir sorun haline geliyor. Daha sonra on üç yıl süren sürgün hayatının ardından Cem Sultan bin dört yüz doksan beşte Napoli'de e, öldürülüyor. İkinci Beyazıt dönemine bakacak olursak tekrardan bu dönemde e, Osmanlı-Safavi ilişkileri var. E, ilişkileri başlıyor. Şah İsmail arkadaşlar Safavi Devleti'nin e, hükümdarı, başındaki kişi ve Şah İsmail'in Anadolu'da bazı hedefleri var. Nedir bu arkadaşlar? Anadolu'ya gönderdiği adamlarla Anadolu'da Şiiliği yaymak istiyor ve bu da e, ve Anadolu'da Osmanlı hakimiyetine son vermek istiyor, vermek istiyor. Yani amacı hem Anadolu'da Şiiliği yaymak hem de böylece Anadolu'daki Osmanlı hakimiyetine son vermek. Ve birçok isyan çıkıyor yine bu dönemde. Bu isyanların en büyüğü Şahkulu isyanı. Bu isyan arkadaşlar uzun süre bastırılamamış bir isyan. Yine Şah İsmail'in gönderdiği adamlar tarafından çıkarılan bir isyan. Ta bin beş yüz on bir yılına kadar devam eden bir isyan. E, bu Şahkulu isyanında arkadaşlar ikinci Beyazıt'ın yetersizliği ortaya çıkıyor ve bu da taht değişikliğine zemin hazırlayan bir olay. İkinci Beyazıt arkadaşlar tahtı büyük oğlu Ahmet'e bırakmak istiyor. Fakat iki, e, birinci E, birinci Selim yani Yavuz Sultan Selim Yeniçerilerin baskısıyla, e, Yeniçerilerin desteğiyle daha doğrusu e, ne yapıyor? Tahta çıkıyor. Yani şöyle diyebiliriz. Birinci Selim e, bir nevi zorla babasından tahtı devralıyor. Birinci Selim arkadaşlar dokuzuncu Osmanlı padişahıdır. E, ve birinci Selim'in iki tane politikası vardır. Bunlar arkadaşlar e, şöyle değinelim. E, Türk İslam dünyasını tek çatı altında toplamak ve Safavilerin Anadolu'ya hakim olmak için uyguladığı Şii propagandasını önlemek. Bu ikisi arkadaşlar Yavuz Sultan Selim'in yani birinci Selim'in iki tane politikası. Ve şöyle bahsedeyim. Yavuz Sultan Selim arkadaşlar e, hükümdarlığı boyunca sadece doğuya sefer düzenlemiş bir e, padişahımız. Yani sadece doğu ile ilgilenmiş. Batıya hiç sefer düzenlememiş. Şimdi ilk olarak bakalım Osmanlı-Safavi ilişkilerine bakalım. Ee, ilk olarak Osmanlı-Safavi ilişkilerinden Çaldıran Savaşı. Arkadaşlar Çaldıran Savaşı bin beş yüz on dört yılında gerçekleşmiş bir savaş. Ee, bu kimler arasında olmuş? Safaviler ile Osmanlı Devleti arasında olmuş arkadaşlar. Ee, Safavilerden Şah İsmail, Osmanlı'dan Yavuz Sultan Selim arasında olmuş bir savaş. Ee, Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on dört yılında arkadaşlar İran seferine çıkıyor ve Safavi hükümdarı Şah İsmail'i ağır bir yenilgiye uğratıyor. Savaş bu şekilde başlıyor. Ama ilk önce bir nedenlerine değinelim. İpek yolunun Van-Tebriz yolunu ele geçirmek, e, Safavilerin Anadolu'daki Şiilik propagandasını önlemek, Safavilerin Orta Asya'dan gelen Türkmenlerin Anadolu'ya girmesini engellemek. Savaşın asıl nedenleri bunlar. Dediğim gibi e, savaş bin beş yüz on dört yılında gerçekleşiyor. Yavuz Sultan Selim Şah İsmail'i ağır bir şekilde ne yapıyor? Yenilgiye uğratıyor. Kısaca sonuçlarına da değinecek olursak arkadaşlar, e, Doğu ve Güneydoğu'da Osmanlı egemenliği pekişiyor. Tebriz, Musul, Kerkük, Erbil, Diyarbakır, Mardin e, Osmanlı hakimiyetine giriyor. Osmanlı egemenliğine giriyor. Anadolu'daki Safavi tehdidi bir süreliğine önleniyor. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Tamamen bitti demiyoruz. Bir süreliğine önleniyor. Halep, Tebriz ve Bursa İpek Yolu yine Osmanlı hakimiyetine geçiyor. Bol miktarda yine ganimet de İstanbul'a getiriliyor.
Daha sonra arkadaşlar Çaldıran Savaşı bu şekilde sona erdikten sonra Yavuz Sultan Selim İran Seferi dönüşü, Yavuz Sultan Selim arkadaşlar İran Seferi dönüşü Turnadağ Savaşı'nı gerçekleştiriyor. Kimle yapıyor bu savaşı? bin beş yüz on beş yılında Dulkadiroğlu Beyliği ile Osmanlı Devleti arasında yapılan bir savaş, Turnadağ Savaşı. Ee, Yavuz Sultan Selim arkadaşlar İran Seferi dönüşü bir orduyu Dulkadiroğlu Beyliği üzerine gönderiyor, yolluyor. Bu e, savaşta arkadaşlar beylik yenilgiye uğrayarak Osmanlı hakimiyetine giriyor. Yani e, Yavuz Sultan Selim e, bir taşla iki kuş vurdu diyebiliriz. İlk önce Safavi Devleti'ne e, son veriyor demeyelim. Hemen hemen son veriyor. E, diğeri de arkadaşlar Turnadağ Savaşı ile Dulkadiroğlu Beyliği'ne tamamen son veriyor. Ve bu e, savaşın önemi şu. Bu beyliğe son vermesiyle arkadaşlar Osmanlı e, Osmanlı Devleti'nde Anadolu'daki tüm siyasi birliği tam anlamıyla sağlamış oluyor. Yani Dulkadiroğlu Beyliği'nin Osmanlı hakimiyetine girmesiyle Anadolu'daki siyasi birlik tam anlamıyla ne oluyor arkadaşlar? Sağlanmış oluyor. Osmanlı-Memlük ilişkilerine bakalım. Ee, Osmanlı Devleti ile Memlük Devleti'nin arasında e, nedenler var. Yani ilişkilerinin bazı nedenleri var. Yavuz Sultan Selim'in arkadaşlar Memlük Devleti'ne sefer düzenlemesinin bazı nedenleri var. Bunlara bakalım ilk önce. Birinci nedenimiz arkadaşlar Türk İslam dünyasının tek lideri olmak. Yavuz Sultan Selim'in hedeflerinden bir tanesi bu. Türk İslam dünyasının tek lideri olabilmek. İkinci nedene bakacak olursak baharat yolunun denetimini ele geçirmek. Ee, yine bu dönemde Memlüklerin Safevilere ittifak yapması da e, Yavuz Sultan Selim'in e, Osman e, Memlükler üzerine sefer düzenlemesinin nedenleri arasında. Bunun dışında yine Fatih Sultan Mehmet döneminden kalan Hicaz su yolları meselesi. Bu arkadaşlar e, Fatih döneminde e, Fatih Sultan Mehmet Hicaz su yollarını tamir ettirmek istemiş. Ama buna Memlükler izin vermemiş. Bu sorun bu. Yani Fatih'ten kalan sorun bu. Bunun dışında yine halifelik ve kutsal yerlerin denetimini Memlük Devleti'nden almak istemesi de Yavuz Sultan Selim'in Memlük Devleti'ne son vermek, yani sefer düzenlemesinin nedenleri arasında. Yavuz Sultan Selim arkadaşlar Memlüklü Devleti ile iki tane savaş gerçekleştiriyor. Bu savaşlardan birincisi Mercidabık Savaşı bin beş yüz on altı yılında yapılmıştır. İkincisi Ridaniye Savaşı. İlk önce Mercidabık Savaşı'na bakalım arkadaşlar. Ee, bu yine Memlüklü Devleti ile işte Osmanlı Devleti arasında gerçekleştirmiş, gerçekleşmiştir. Ee, Kansu Gavri Memlük Devleti'nin başındaki kişi, Yavuz Sultan Selim de yine Osmanlı Devleti'nin başındaki kişi. Yani Kansu Gavri ile Yavuz Sultan Selim arasında gerçekleşmiş bir savaş.
Bu savaş arkadaşlar Kilis ile Halep arasındaki Mercidabık Ovası'nda yapılan bir savaş. Yani günümüz sınırları arasında neredeyse. Ee, savaşı arkadaşlar Yavuz Sultan Selim kazanıyor. Ve Kansu Gavri arkadaşlar savaş alanında ne yapıyor? Ne yapılıyor? Öldürülüyor. Ve bu savaş sonucunda Suriye Osmanlı topraklarına katılıyor. Daha sonra yine arkadaşlar bin beş yüz on yedi yılında Ridaniye Savaşı'mız var. Yine bu da Memlüklü Devleti ile yapılan bir savaş ama burada e, hükümdar, yani burada Memlük Devleti'nin hükümdarı Tuman Bey ve yine Yavuz Sultan Selim. Yani Tuman Bey ile Tuman Bay ile Yavuz Sultan Selim arasında gerçekleşmiş bir savaş. Ee, bu savaşın kısaca nedeni şöyle. Tuman Bay arkadaşlar Osmanlı hakimiyetini kabul etmiyor. Bunun üzerine arkadaşlar Yavuz Sultan Selim hazırlıklarını tamamlayarak ikinci Mısır seferine çıkıyor ve e, Mısır ordusu ile yapılan savaşı Osmanlı Devleti kazanıyor. Ve böylece arkadaşlar Memlüklü Devleti'ne tamamen son veriliyor. Yani Mercidabık Savaşı ile Suriye toprakları ele geçiriliyor. Ridaniye Savaşı ile de arkadaşlar Memlüklü Devleti'ne tamamen son verilmiştir. Daha sonra arkadaşlar bu Memlük Devleti'ne son verilmesiyle e, bir sonuçlarına bakalım. Bu Ridaniye ve Mercidabık Savaşı'ndan sonraki bir sonuçlara bakalım. İlk sonucumuz arkadaşlar Memlük Devleti yıkılarak Suriye, Filistin, Lübnan, Mısır gibi yerler Osmanlı Devleti'ne geçiyor. Yani Osmanlı Devleti Memlük Devleti'ni yıktıktan sonra Memlüklü Devleti'nin hemen hemen hakimiyetinde olan birçok yeri, yani Suriye'yi, Filistin'i, Lübnan'ı, Mısır'ı ne yapıyor? Kendi hakimiyetine alıyor. Yine Doğu Akdeniz'den geçen baharat yolu Osmanlı'ya geçiyor. Hatırlıyorsanız İpek Yolu'nun denetimini İstanbul'un fethi sırasında ele geçirmişti. İstanbul'u fethettikten sonra Doğu Akdeniz'den geçen baharat yolunun denetimini de ne yaptı? Ee, bu Memlük Devleti'ne son verdikten sonra Osmanlı hakimiyetine koydu, geçirdi. Yani böylece Osmanlı birçok ticaret yollarına sahip oldu. Ee, daha sonra arkadaşlar diğer bir sonucumuz halifelik Osmanlı'ya geçti ve Osmanlı Devleti İslam dünyasının lideri konumuna yükseldi. Artık arkadaşlar bu tarihten sonra ne olacak? Osmanlı padişahları e, hem padişah hem halife olacak. Yani Osmanlı padişahlarının siyasi liderliği dışında bir de dini liderliği olacak. Dördüncü maddeye bakalım. E, Venedik arkadaşlar Kıbrıs için Mısır'a e, belli bir miktar vergi ödüyordu. Yani Memlüklü Devleti'ne belli bir miktar vergi ödüyordu. E, artık ne oldu? Memlük Devleti son verildiğine göre artık bu vergiyi kime ödemeye başladı? Osmanlı Devleti'ne ödemeye başladı. Bu da Osmanlı için büyük bir gelir kaynağı. Ve son maddemiz arkadaşlar ganimet elde edildi. Hazine altınla doldu.
Ee, Yavuz Sultan Selim dönemi e, kısa bir dönem aslında. Yavuz Sultan Selim arkadaşlar sadece sekiz yıl tahtta kalmıştır. Ama e, hatta tarihçilerin bir sözü var. sekiz yıl tahtta kalmasına rağmen seksen yıllık iş e, bırakmış, iş becermiş diye bir e, sözleri vardır. Böyle tabir edilir Yavuz Sultan Selim. Çok kısa bir süre tahtta olmasına rağmen e, uzun e, bayağı e, Osmanlı Devleti'ni hazine olarak çok e, doldurmuş, hazineyi doldurmuş. Ya da ne bileyim birçok işte Safavilere son vermiş, Safavileri yıkılış sürecine koymuş, Memlük Devleti'ne son vermiş, Memlük Devleti'nin topraklarını ele geçirmiş ya da yine Turnadağ Savaşı Dulkadiroğlu Beyliği'ne son vermiş, Anadolu'daki Türk siyasi birliğini sağlamış. Yani Yavuz Sultan Selim dönemi başarılı bir dönem. Ee, Yavuz arkadaşlar Şirpençe denen bir çıban e, yüzünden hayatını kaybetmiştir. Yani Şirpençe denen bir çıban e, onun hayatını kaybetmesine neden olmuştur. Yavuz Sultan Selim'in e, bir e, önemli konusu da şu arkadaşlar. Şimdi Osmanlı'da tahta geçen hükümdar kimse, padişah kimse Osmanlı hazinesi onun mührüyle kapanır normalde. Yavuz Sultan Selim demiş ki arkadaşlar, kim hazineyi benim kadar ya da benden daha fazla doldurursa e, onun mührüyle kapansın. Eğer demiş kimse benden sonra gelecek kimse hazineyi benim kadar dolduramazsa Osmanlı'nın sonuna kadar arkadaşlar benim mührümle kapansın demiş ve e, Yavuz'dan sonra geçen hiçbir padişah hazineyi Yavuz Sultan Selim kadar dolduramadığı için arkadaşlar hep hazine Yavuz Sultan Selim'in mührüyle ne olmuştur? Kapanmıştır. Yavuz Sultan Selim dönemi de böyle arkadaşlar. Bu, e, bu videomuzda kısaca e, Beyazıt'tan bahsettik, Cem Sultan'dan bahsettik ve Yavuz Sultan Selim dönemini anlattık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.